Merhaba değerli dostlar, değerli kardeşlerim. Bugün sizlere kara nasıl bozulduğunu anlatacağım. Kara büyü çok sıkıntılı bir büyüdür. Bozulması da zor olan büyüdür ama deniyoruz şansımızı. Bir ihtimal bozabilirsek bizim için olumlu oluyor. Bu yazdığımız yerde, aşağıdaki nokta koyduğumuz yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonda ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir kardeşlerim. Eğer ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim de varsa bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşan herkese ücretsiz bakım yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese bakıyoruz. Allah'a emanet olun. Merhaba kardeşlerim ben Ercüment Hocam sizlere bugün anlatacağım işlem karabasan ya da bu tür ağırlıklar geliyorsa bunların sizden uzaklaşması ve olumlu bir hal almanız için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemi yaptığımızda karabasan ve olumsuz ruhlar sizi rahatsız etmeyecektir. Bunu şu şekilde yapıyoruz. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu kağıdın bilgisayar çıktısını alacaksınız. Nasıl olacak? Bu ekran görüntüsü alın ve bilgisayar çıktısı alın. Dediğim gibi evin etrafında bir yere toprağa gömün. Bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Öncelikle bir bakımlarınızı yapalım ücretsiz olarak. Ücretsiz yıldızlama bakımı. Bunu herkese yapıyoruz. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazdığınızda size de ücretsiz yıldızlama bakımını yapacağız. Ve yapılması gereken işlemleri anlatacağım arkadaşlar. Bekliyorum sizleri. Merhaba değerli arkadaşlarım. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkmanızı çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldız hava bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşan her gün ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum.